Я несколько раз сегодня повторял уже, что очень динамичное развитие экономических отношений между странами происходит, и я думаю, что во многом это благодаря его такой форме.

devletler arası çok önemli ee, olduğunu biliyoruz. Ee, hepimiz de bunu çok önemli tarz biliyoruz ama yine tekrar altın çizerek söylüyorum ki karşılıklı böyle işin anlarımızı birleştirme, ticaret sanayi sanayilerimizi birleştirme, bu türlü aktiviteleri oluşturma, onları birbirlerine direkt e, kimsesiz bir şey, şeysiz, aracısız bir şekilde kapatıya geçirme, ticaret adına e, hacmin büyük gelişmesi adına e, büyük önemi arz ediyor. Еще мы хотели бы отметить, что будущее развитие отношений экономических между Турцией и Украиной, а их предполагают, что к 2010 году это может достичь 10 миллиардов, должно принадлежать развитию производственных связей он миллиард долларов Я с удовольствием тоже передам вам информацию о том, как вести бизнес в Украине и здесь информационные справочники по нашим предприятиям. Думаю, что ознакомлюсь с ними и передам ваши

Ee, bir bizim de Ukrayna'da iş nasıl yapılır? Ukrayna'da yakalı genel bir malumat ve ekonomik iş bilgileri ve bir takım ticari bilgiler e, bu dosyanın içerisinde. İncelerseniz en bundan sonraki gelişimiz de Ukrayna'ya alakalı üyelerinizin ve sizlerin gelişiyle alakalı olan de En iyi e, en iyi e, sizin olsun. Sizin için bir şey

ya хочу, говорю совершенно серьёзно, хотел бы, чтобы остальные коллеги bu, bu bir bir ee, ee, tabak dolusu Bu e, Tabak dolusu karşılıklı iki, iki iş görüşmeleri gerçekleşsin de iki kişiyi Ekmek yiyen fakirin ekmeği önemli. Evet. Bu konuda görüşlerinizi almak istiyorum. Evet. Şimdi tabii dünyadaki küresel ısınmadan dolayı buğdayda da sadece bizim ülkemizde değil bütün